Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç, Şahinbey'deki okul açılışındaki geçici ağaçlandırmayı eleştirdi.
Şahinbey ilçesine bağlı Güneyşehir Mahallesi'ndeyiz. Burada Güneyşehir Mahallesi'nde bulunan Karakuyu Ortaokulu'nun bahçesindeyiz.
Eğitimde göz boyama yerine kalıcı reform yapılması gerektiğini belirtti. Şahinbey Karakuyu Ortaokulu, geçtiğimiz günlerde büyük bir törenle açıldı.
Buraya niye geldik? Buraya gelmemizin amacı şu.
Açılışa Cumhurbaşkanı'nın eşi Sayın Emine Erdoğan da katıldı.
İki gün önce Gaziantep'e tam da bu okula Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan bu okuldaydı ve bir açılış yaptı.
Açılışın kusursuz görünmesi için okulun çevresi hızla ağaçlandırıldı, güzel bir görüntü oluşturuldu. Fakat açılış coşkusu geçtikten sonra geriye ne kaldı?
Vatandaşlardan bir iki fotoğraf geldi bana.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç, bölgeden gelen şikayetler üzerine okulun son halini yerinde görmek için Güneyşehir Mahallesi'ne gitti.
Buralarda koca koca ağaçlar bir şekilde ekilmiş, açılış için hazırlanmış, kamyonlarla getirilmiş ama açılıştan sonra o koca ağaçlar maalesef tekrar kamyonlarla yüklenip götürülmüş. İşte buraya gelmemizin sebebi de tam olarak bu. yirmi üç yıldan beri A K P hükümetinin yapmış olduğu algı politikasından bir tanesi de burası maalesef. Okul gerçekten güzel. Hiçbir sıkıntı yok, problem yok. Ufak ağaçlar dikilmiş gördüğünüz gibi. Yani hiçbir problem yok. Ama neden böyle bir oyun oynanıyor? Neden vatandaşın gözü boyanıyor? Bunu anlamış değiliz. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekten şu an etrafınızdakiler sizleri kandırıyorlar. Vatandaşın bu kadar, hele hele şu mübarek Ramazan günleri münasebetiyle çektikleri ekonomik sıkıntı inanın çok kötü. Sizlerin sahaya çıkıp bu vatandaşın dertlerini, sıkıntılarını dinlemeniz lazım. Çünkü etrafınızdaki bakanlarınız, bürokratlarınız bunları sizden gizliyor. Gelin vatandaşı dinleyin.
Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.